Evet arkadaşlar, Pürenli Yaylası kampımız yaklaşık olarak, tam olarak böyle mi hatırlayamıyorum ama buna benzer bir rotayla başladı. Kadıköy'den başlattım. Hani İstanbul'dan başlattığınızı düşünün. İsterseniz buradan başlatın, fark etmez. Sonuçta şuradan Tem'e bağlandık. Öyle düşünün yani. Tem'den geldiğimizi düşünün. Hiçbir yere sapmadan Gebze, Fil İskelesi, Körfez, İzmit, Sapanca, üstten de alttan da gitseniz fark etmez. Akyazı kavşağından Akyazı'ya girdik. Bir Akyazı'da bir konakladık, bir ekmek falan aldık, bir şeyler aldık. Sonra döndük geri tekrar. Buradan devam. İhlas, Kuzuluk, Musuluk falan onların yakınından geçip Pürenli Yaylası'na geldik. Geldik ama Pürenli Yaylası o kadar yani böyle kötü gözüküyordu ki yani başka kelime bulamayacağım. Yani kamp yapmak için o kadar kötü bir yer ki. Burada kalmak istemedik. Çünkü bakayım şuradan gözükecek mi? Heh. Ya şurada bir gölet var şöyle. Bakın şurası. Şöyle bir gölet ama kahverengi bir sıvı yani. Gölet demek ya yanlış olur ona. Çevresinde sinekler, helikopter böcekleri, yusufçuklar, bir şeyler böyle. Habire bir şeyler uçuyor oralarda. Gürültü, insanlar oralara hani çadır falan kurmuşlar, piknikçiler gelmiş. Hani pek o kadar açıkçası bizi cezbetmedi. Biz de ne yaptık? Bir de Balıklı Yayla'ya gidip bakalım dedik. Şuradan geri döndük. Şuralardan şöyle şuraya geldik. Yoldan geçerken daha doğrusu burayı gördük. Aa, durabilir miyiz, durmaz mıyız falan derken baktık şu arka taraf, ağaçların arkası kuytu. Su da var. Bu da çeşme var bir de burada. Su kaynağına yakındık. İnternet sadece burada çekiyordu. Çünkü Taşkesti'den şuradan. Şurada bir yerlerde demek ki baz istasyonu varmış. Oradan şuraya kadar geliyormuş sadece sinyaller. Buradan daha öteye gitmiyormuş. O yüzden bütün yayladakiler geliyor buraya şey yapmaya. Telefonla konuşmaya. Kamp yaptığımız yer burasıydı yani. Dedik burası güzel dedik. Burada kalalım. İşte arabaları park ettik falan. Çadırları kurmadan bir yürüyüşe çıkalım dedik. O birazdan izleyeceğiniz yürüyüşler burada çekildi. Yani şuradan başladık yürümeye. Şöyle Balıklı Yayla'ya kadar yürüdük. Oradan devam ettik. Şurada çok güzel yayla evleri var. Buradan devam ettik. Burada bu arada ufak bir nehir akıyor şöyle. Nehir değil, dere akıyor diyelim. Sonra şuralardan bir yerden artık hani yol devam ediyordu çünkü. Hatta nereye gidiyormuş bu yol? Oha, bu yol bayağı gidiyormuş. Böyle çıksak dönsek Gelemezmişiz zaten. İyi. Zaten öyle gitmedik. Şu aralardan bir yerden şu hop ağaçların içindeki orman yoluna girdik. Şöyle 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 gelerekten, bu arada mouse'u görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inşallah görüyorsunuzdur. Şuralardan bir yerden de şuradan sanırım da tekrar döndük. 4 saat falan sürüyor. 15.000 adım atmışız buradan böyle. Neyse. Şimdi izleyelim bakalım kamp maceramız nasıl geçmiş. Arkadaşlar kamp yapacağız diye geldik. Olaya bakın. Resmen inek geldi ya kampa. Kamp alanımız inekler tarafından işgal edildi sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi internet çektiği için buraya gelmişler bunlar da. Bak burada ne yapıyor? Boynunu kaşıyor. Merhaba.
Gösteri yapıyor lan.
Arkadaşlar yayladaki yürüyüşümüz devam ediyor. Daha doğrusu başladı. Böyle bir yayla. Şu an gidiyoruz bakalım. Böyle biraz yürüyüş yapacağız. İleride aşağıda bir tarafta bir yerde daha varmış böyle yayla gibi bir yer. Belki orada kalırız diyor arkadaşlar ama bakalım. Burası da güzeldi aslında. İnekler minekler. Güzeldi yani. Neyse bakacağız. Sen yolunu mu kaybettin? Yolunu kaybetmiş bir koyun. Koş! Koş gidiyorlar. Koş yakala onları. Aa, olabilir.
Böyle işte ineklerle falan arkada. Onlar da otluyorlar burada. Millet tabii ineğini buraya çıkarıyor otlatmaya. Güzel bir yer aslında. Şöyle bir genel çekecek olursak. Şöyle. Serin bir su varmış şurada. Bakayım şimdi gideyim de şu suya kafamı sokayım bir. Şahin'den de şu anda. Ne olduğunu tam bilmediğimiz bir kuş. Kuştan anlayan varsa yazsın. Kanatlarının altı beyaz, iki tane işaret var böyle. Kanatlarının altı beyaz gibi. Çok güzel. Doğa güzel şey ya. Doğayı korumak lazım. Arkadaşın tripodunu aldım. Onunla çekiyorum şimdi. Yürüyüşümüz devam ediyor. Güzel bir yayla. Biraz yordu, hava sıcak. Ama yol üzerinde her yerde su var. Su olması güzel. Yani bu yaylaya kamp yapmaya gelirseniz su sorununuz pek olmaz gibi.
Görüntü itibariyle hoş, kafa dinlenebilecek, sessiz sakin, kuş sesleri, inek mölemeleri, koyun melemeleri arasında hoş bir kamp imkanı sunan, kısmen İstanbul'a yakın bir mekan. Pürenli, Balıklı yayla. İri başlarla dolu bir minik su birikintisi gördük yolda. Bakın, fiti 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 kaçıyorlar. Eğer bu su buharlaşıp gitmezse minik kurbağalar olarak, kurbişler olarak fiti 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 yeni hayatlarına devam edecekler. Bu kuyrukları düşüyor bunların. Sonra kurbağa olarak buradan vırak vıraklayarak çıkıyorlar. Çok tatlı. Arkadaşlar doğa bir yolunu buluyor işte, bakın. Yolun kenarına düşmüş. Buradan yeni yeni sürgünler büyümeye başlamış. Şunların, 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 şunların kozalakları mı denir? Nesi denir işte. Tohumları düşmüş etrafa. Kuşlar getirmiş, böcekler getirmiş ve bir şekilde burada büyümüşler. Ne kadar güzel. Yani biz doğayı kendisine bıraksak doğa kendi kendini toparlayacak aslında. Üretim sahasıdır. Girmek tehlikeli ve yasaktır. Az önce yaklaşık 80 derece, ne 80'i, 90 derece. Yokuştan yukarı çıkarttılar bizi. Şöyle bir yokuş. Ah! Öldüm be. Şimdi de bir araba yolu çıktı karşımıza. Bu yolu takip ederek gidiyoruz. Aşırı derecede yoruldum. İnanılmaz. Bu yol nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum. Gidiyoruz ama. Umarım bir daha tabii değer de konuşamıyorum yorgunluktan. Umarım böyle bayır mayır inmeyiz aşağıya. Ne bulduk? Bakın göstereyim. Şöyle kesilmiş bir tahta bulduk. Gerçi özel olarak kesilmişe benziyor ama.
Muhtemelen şey yaptı. Ağaçları kesen adam testereyi denedi. Bak çünkü özellikle yapmış gibi.
Aslında çok güzel sehpa olur.
Bak şuralarından kesmiş.
Tabure olur, sehpa olur. Ama kendi niye yaptıysa götürmesi lazım. Bunu aracıyla gelmiştir sonuçta buraya.
Tabii tabii. Yok ya, burada çalışıyorlar.
Götürmediğine
Burası üretim alanı. Şey yapıyorlar.
göre bence alabilirdik ama almadık.
Yaşlı ağaçları
Çantayı atardık götürürdük ya.
aç çantayı ver.
Koyarım ama sen taşırsın.
Taşırım lan, ne var yani? Sığar mı çantana?
Sığabilir. Çanta çünkü şey hafif böyle genleşiyor.
Yemleşiyor mu?
Şu an ikimiz de istemiyoruz anlaşılan bunu. <laughs>
Akciğer solunumu yapmıyorum da.
<laughs> Şu an biraz düdüğümüzden soluyoruz. <laughs>
Gözlerimizden nefes alıyorum.
Çok yoruldum lan. Ama değdi mi? Hayır. <laughs> Hayır, zevk de almadık. Niye bu eziyeti çekiyoruz? Ben buraya mangal yapacağız diye geldim. Bayağı keçi gibi dolaşıyoruz. <laughs> Ama manzara güzel.
Beyler fazla kopmayalım birbirimizden.
Buraya bisikletle gelmek lazım aslında. Burada bisiklet güzel gider. Niye abi? Dağ bisikleti işte, burası da dağ. <laughs> Doğru, o da var. Neyse, solunumum yavaş yavaş normale döndü. Aşırı derecede acıktım. Susadım yani, çantamda su var, onu almaya takatim kalmadı. Tamam, bu kadar yeter. Görüşürüz. Şu ayakkabıları T2014 yılında Japonya seyahatimizde almıştım eşimle. Ayakkabılar ayakkabı olalı böyle eziyet görmedi arkadaş. Kaç senelik ayakkabı bugün de çıkarırsa bunlar. Yani gerçekten helal olsun diyeceğim. Verdiğim her yen helal olsun bunlara. Yürüyüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda doğru yolda mıyız onu bile bilmiyorum. Her seferinde videoyu kapatırken şöyle bakmamın da şöyle bir sebebi var. Neden? Öyle gıcıklık olsun diye böyle bakmıyorum. Telefonun gözlüklerin camındaki reflektörler yüzünden telefonu yan tuttuğumda telefonun ekranını göremiyorum. O yüzden gözlüğün üstünden bakıp kapatma butonu nerede onu görmem gerekiyor. O yüzden böyle yapıyorum. Gelirken çektiğimiz inekler vardı, hatırlıyor musunuz? Nehir kenarında böyle şıngır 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 öterek yürüyorlardı. Şimdi biz şuradan geçtik. Şuralardan bir yerden 90 derecelik bir yokuştan resmen 90 derece tırmandık. Yürüye yürüye geldik. O nehrin arkasına geçtik. Şimdi de böyle ekip halinde yürüyor. Kuş sesini duyuyor musunuz bak. Ne kadar güzel. Ulan bu ne? Bak bak bak. Ne kadar güzel bir ses. Kim bilir ne anlatıyor.
Sırasında böyle minik minik dağ çilekleri gördük. Şöyle yol kenarında.
Anam, ısırgan ısırdı. Ay Allah kahretmesin.
Ya geçmiş olsun.
Kaşınacağım şimdi. Şunlar ısırgan mı oluyor?
Isırganların arasında minik minik dağ çilekleri var böyle. Ufacık. Şimdi yiyeceğim bir tanesini bakalım. Yiyorum. Çok ekşi. Güzel, fena değil. Yenebilir. İnşallah zehirli değildir bakalım. Bu videoyu izlerseniz zehirli değil demektir. Gitti. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız istemeyin, çünkü böyle bir şeye bir daha zor kalkışırım ben. Çok yoruldum be. Ama yine de kanalıma abone olmayı unutmayın. Olursanız sevinirim yani. Genelde oyun videoları çekiyorum kendimi eğlendirmek için ama belki izlerken siz de eğlenirsiniz. Bir de böyle arada enteresan şeyler yaparsam belki çekerim. Belli olmaz. Hoşçakalın.